Bunlardan hiç yok ki.
Yok mu?
Bak hele bunun şeyi var Sultan.
Nereden başlayayım kesmeye?
Bir kesmede kare
Ver tezleme ver.
Şuradan ortadan başla.
keseni var, ondan al Sultan.
Ha.
Ha. Annemin var da o iyi kesiyor mu?
Çok çökücün Sultan.
Hepsi birden kesiyor, kesmiyor o diyecek.
Yok.
Çök çök.
Çök çök.
Çök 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 çök.
Bu kuvvet istiyor şöyle çöktün mü?
Dön, döner o Sultan, döner ha.
Ha, güzelmiş.
Sabunu tuttun mu dönüyormuş Sultan.
Hı. Hı, o kendi döner.
Hmm.
Bizi biraz büyük kesiyor. Hepsini birden kesiyor.
Hmm.
Ben iyi de bundan. Kaç seneler oldu mahalle hep götürür.
Benimki de iyi kesiyor.
İki tane de benim vardı da şimdi yok.
Hepsi aldı, kötü çıktı
Bu, bu
Bu iyi
milleti.
hediye verdim birine, geri alırım diye ondan.
kesiyor. Bu iyi kesiyor bak, çöktüğünüz da yani normal şey yapsam da kesiyor.
Kalın olmuş mu? O.
Yok ince.
O biraz kalınma gitti.
Yok, kalın.
İnce bilene.
İnce.
Tam oraya da bıçağını keser.
Ver böyle de ben kesilmem Sultan.
Yok, keser.
Bunda da takviye kaydırma keseceğim derken ne?
Tutayım mı?
Hı hı.
<laughs> Takviye kaydırın da hepsi
Öyle yapmana gerek yok, direkt kesiyor.
Şuraya şura düşmez mi diye.
bir gider. He.
Çok çekme dedi.
Un mu yapmamız gerekiyor şey acaba?
Yok yok.
Yok yok.
Yapıştı.
Ne unun kız? Hamur taş gibi.
Hamur berk olursa güzel kesiyor. Gittin gittin.
Başka yerde de satıyorlarmış. Muazzez bunu kiloyla kesilip böyle.
Ah dedim.
He, Ayten bunlar kesili kalmış.
Hı, olsun.
Kesilip kare mi hamur mu satılıyormuş böyle?
seksen lira kesilmiş.
Allah Allah.
Kayseri mantısı.
Mantıyı biliyorum da hamur görmedim.
Kilosu seksen lira diyor. Kesil hazır.